Hepinize selam millet, ben Bahadır. Bu kanala çok uzun süredir video çekmiyorum ve acayip nostaljili yaşadım şu anda. Çok uzun süredir de video çekmiyorum çünkü hayatımda çok şey değişti. Gördüğünüz gibi konuşamıyorum da heyecandan. Yani büyüdüm, onlar oldu, bunlar oldu. Uzun uzun bir aradan sonra ilk video atarken de sesli atayım dedim. Güzelce bir sesli videolar çekelim dedim. Yani bu kanala çok fazla acayip deli bomba videolar gelecek. Şimdi öncelikle ben her video başı giveaway yapmayı planlıyorum. Herkes kazansın, izleyicilerimin hepsi kazansın istiyorum. Ama bunun için şartlar var. Şartlarım şunlar arkadaşlar. Kanala abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Yani o anda izlediğiniz videoya like atın yeterli. Ve izlediğiniz, yani like attığınız videonun altına Grow ID'nizi ve World isminizi yazıyorsunuz. Ve ben çekiliş de çekiyorum. Ama eğer kanala abone olmadıysanız veya videoya like atmadıysanız o çekiliş kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani o çekiliş gidiyor. Şimdi yine de ben şu anda hiç çekilişsiz çok güzel bir giveaway yapacağım. Kanala ilk girenler izleyecek ve alacak 2 DL'yi. Buradan Bahadır Dünyası'na geliyorsunuz arkadaşlar. Bahadır Dünyası'na geldiniz. Buradaki passwordlara geldiniz. Buraya Bahadır özel yazdınız. Tıkladınız. Çat. Burada 2 DL var. 2 DL sizin. Bu kadar basit. Eğer 2 DL'yi siz aldıysanız buradan respawn'ınızı çekin. Ve şu buharda yazın arkadaşlar. Kim almış göreyim. Hadi videomuza geçelim. Hepinize selam millet baba. <laughs> Dur dur başladım. <laughs> Dur. <laughs> Ay amına koyayım ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar eğer siz de benimle beraber katlamak istiyorsanız buradan direkt affiliate kodu var. Ben bunu kanalın açıklama kısmına ve aşağıdaki yorumlara bırakacağım. Açıklama kısmından da bulabilirsiniz. Yorumlardan da bulabilirsiniz bu linki. Buna girdiğinizde her birinize 10 WL gelecek. Burada istediğiniz gibi katlayabilirsiniz. Şimdi bakalım. Hadi ne oynayalım beyler, ne oynayalım? Neye giriyoruz?
Mayınla başlayalım bence.
Mayınla mı? Okey. Hadi mayına girelim. Kaç? 25 bence. Bir 7 mayın yapalım mı?
4 mayın yapalım ya başlangıçta.
Tamam yapalım. Az yatırdık zaten. Şimdi 4 mayın. Ya ben diyorum ki şöyle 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 şöyle. Ananı avradın hadi.
Tek bence.
Neresi?
En sağ alt.
En sağ alt. Tıkladım. Şimdi Koray sen de bir söyle.
Sol alt.
Sol alt mı? Evet. Şunu bir de öyle yapalım, çekelim.
5x'e çek.
Öyle çekeceğim. Dur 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 dur.
5x'e çek işte.
Şuraya tıkladım. Ananı avradını. Hadi bir tane şuraya tıkladım. Okey. Bir de elimize aldık. Oldu. Şimdi dur. Siteyi siktik. <laughs> Dur şey yapalım kanka. 7'ye girelim. Kanka bence çat çat çat
Hangi burası yeşil ekran?
çat. Ananı avradını ya. Oğlum çok güzel gidiyorduk amına koy.
Oğlum yeşil ekran bu ya.
Ne?
Yeşil ekran oğlum bu ya.
<laughs>
Oyun bu ne ya, anlamadım.
Ananı sikeyim, nasıl tekte gelir ya? Daşşak geçiyor olmalısın. Bir de ya bastım amına koyayım. Korkanın çocuğu olur mu? Olmaz. <laughs> Birader böyle oyun mu olur amına koyayım? Bir tane daha basacağım.
Kanka Keno'ya geç, Keno.
Tamam Keno geçeceğim dur. Gene ananı avradın ne oğlum, bu ne?
Tek sayılar tamam mı? Tek sayılar otomatik bak.
Buraya koyacağım. Buradan placement yapacağım. Bom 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 bom. Kanka.
Tekli sayılar otomatikman bak.
Tekli sayılar otomatikman bak.
Şimdi ben sol dedim. Ne diyorsunuz?
Bence ortası var.
Var mı? Yokmuş. Devam.
Bir daha orta.
Bence var ama hadi sağdan. Orospu amına koyayım. Orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim. Of. Ananı sikeyim ya. Çat çat çat. Olmadı.
Hazırım.
Sağ yapıyorum. <laughs> Dur bir tane daha basacağım.
Ah be. Bir daha.
<laughs> Sağ yapıyorum. Bu sefer sağ gelecek.
Bir daha.
Sağ yapıyorum. <laughs> Orospu. Sol yapıyorum. Sağ yapıyorum. <laughs> Ananı avradı. Sağ yapıyorum. Sağ yapıyorum.
Sağ.
Sol yapıyorum.
Sağ.
Oğlum sağ mı? Ananı sikeri.
Bir daha.
<laughs> Sol demişsin, ananı avradını.
Bak sol.
Neyse bir şey olmaz ya. Reis. Şuradan şöyle ben benim her zamanki taktiği yapıyorum. Orospu çocuğu. Anı en sol üst mü?
He.
Al. Al amına oğlu senin.
Ah be.
Çat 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 çat. Tamam mı? Sonra sağ üstten bir tane çekersin. Boom, patlarsın. Sonra şunu 25'e alırsın. Buradan 8 mayına gelirsin. Placement yaparsın. Buradan sonra şuna tıklarsın. Boom, patlarsın. Bir tane daha yaparsın. Ananın amıymış ya. La bir izin ver.
Götün patlar.
Bir iki tane yapayım. Dur şu. Ananı sikeyim. <laughs> Ha? İlk defa.
En sağ.
Orus. Ben hissettim.
Bir tane test at.
Test atmayacağım. İzle. Video özel kazanacağız bak. Kâr edeceğiz %100. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. <laughs> Bak ben hissettim şimdi bak, hazır mısın? Sol, sağ, sağ, sol, sol.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Bak sol.
Sol.
<laughs> Dur dur şimdi de. Sol.
Sol.
Sağ. Ananı sikeyim. 4 tane sol var. Orospu çocuğu. Ding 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 ding. Burada var. Ananı sikerim ya.
Ananı sikeyim ya.
Son. Son kurşun. Yapıyorum tamam mı bak. Bence ortalarda bir yerde şu kısımda bence.
Tek kurşun dostum benim.
Tamam mı? O yüzden şöyle bir dörtlü çekiyorum.
Diğeri de en solda.
Ya ben bir 50 DL atıp geleyim. Buranın amına koyalım. Çıkalım 5 BG'leri amına.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar geliyoruz amına koyayım.
Tamam.
5 dakikaya hatta direkt size zaten bir saniye gibi çat geçecek böyle. Şöyle olacak bak. Şimdi arkadaşlar 35 TL yatırdım bir daha. Az önce 10 TL kaybetmiştik. Şimdi arkadaşlar 35 TL yatırdık tekrardan. Az önce 10 TL'yi kaybetmiştik ne kadar oynasak da. Hadi bakalım 35 TL'yi katlayabilecek miyiz? Bir deneyelim ya. Olursa
Hacı bence 110 Phoenix aç.
bunu mu? Açıyorum lan.
Aynen. Bir tane de mi at ya?
Al, hayır, demo falan boş ver. Açıyorum lan. Korkanın çocuğu.
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Hadi bakalım bakalım.
Bu ne anana? Hadi right.
%5'lik şans geldi ya.
Hadi. Ananı sikerim. <laughs> Ya siktir git kanka ya. Al amına koyayım. Buradan direkt basıyorum. <laughs> Direkt DL'leri erittik amına koyayım. Al Allah belasını versin. Al or. Ben dedim ki bak böyle fast yapıyordum, çat yapıyordum. Bu geliyordu. Fast yapıyordum, çat yapıyordum. Bu geliyordu. Bitiyordu. Muah oluyordu. Şimdi fast yapıyordum, çat yapıyordum.
Kadar
Olmadı. Bırakıyoruz. Param yatsın. Ha. <laughs> Ya hadi ya.
paramı ver.
Ananı avradını ya. <laughs> Abi geçen hadi abi doşak geçiyorsun ya. Bu sefer gelecek hadi ya. Ama sen izle şimdi. Buradan fast yapıyoruz, çat yapıyoruz. Pat. Buradan bunu da yapıyoruz, çat yapıyoruz. Pat. <laughs> Oğlum otomatik oğlum bu <laughs> ne kadar güzelmiş. Çat yapıyoruz, çat yapıyoruz. Ananı sikeyim. Dur ben sırasıyla böyle çat. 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 Hadi bir tane. Ananı sikeyim. Bunu hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
İzle şimdi.
Zrey.
İzle şimdi. Geldi Drago Scarf geldi. Geldi. Hop geldi. Bak şimdi verdi bana sıfırı. Ne oldu? 6 verdi. Hadi yenebiliriz belki bir ihtimal. Ananı avradı. Bu videoda da kaybettik. Diğer videolarda da kaybedeceğiz gibi duruyor. <laughs> Ne demek istiyorsun Eto?
Allah kurtarsın hacı.
Ben diyorum Growdice'in götünü sikeyim. Neyse. Teşekkür ederim arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.